Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Gördüğünüz üzere mat setli bir şamanımız var Aura Farm'ında. Marka ve yaşam kullanmadan en az masrafla Aura Farm'ında dayandırmaya çalışıyoruz kendisini. Farmlattırmaya çalışıyoruz. Ama e, buz direnci balığı kullanıyoruz. Böyle bir masrafımız var arkadaşlar. Bunu belirteyim. E, ama buz balığı kullanmamıza rağmen çar bazen ölüyor. Ama buna rağmen A F K kalmıyor mu? Kalıyor. Ee, sizlerden ricam böyle balıkla yata kalka saatte kaç paket aura kasıyor? Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videonun sonunda da ben zaten saatte kaç paket kastığımı size söyleyeceğim. Ama tahminlerinizi okumak hoşuma gidecek. Ee, yazanlara şimdiden teşekkür ediyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar en çok merak edilen şey e, Char'ın simyalarının efsunları ve itemlerinin efsunları. Bunları biraz değerlendireceğim. Yani size söyleyeceğim, değerlendirmeyeceğim aslına bakarsanız. Şu anda biraz ya- yatmaya yakın olduğu için panik yaptım ve yatacak büyük ihtimalle. E, çünkü iki tane buz slotu geldi. İki tane buz slotu veya işte bir buz slotu, üç şimşek slotu geldiği zaman Char biraz e, afallıyor arkadaşlar. Ee, bu çarı Cumhuriyet'te yaptık arkadaşlar. Ee, boş duruyordu. Boş durmasındansa Aura'ya getirelim dedik. Ee, lafı fazla uzatmadan Efsunlara geçeyim. Laf arasında zaten yine söyleyeceğim, ben söylerim. Gördüğünüz gibi çift beş büyülü S T R bir elmasımız var. Ee, savunma saldırı değeri ortalama zarara direnişli bir yakutumuz var. Çift T P H P yenilemeli bir yeşimimiz var. Bu arada H P yenileme, S P yenileme çok güzel çalışıyor arkadaşlar burada. Ee, şöyle üç atak bir safirimiz var. Neden üç atak olduğunu bilmiyorum. Ucuzdu büyük ihtimalle. S P absorbe, S P yenilemeli bir e, granamız var arkadaşlar. S P absorbe yani bildiğiniz gibi Space'te çalışıyor. Çok fazla space atmıyoruz ama yine de arada birkaç tane vurduğu için böyle almak istedim. E, delici ok blok bir on x'imiz var. E, bir tane de amatistimiz var. Buradan tamlık efsunu ve metin almak için. E, çünkü burada bazı yerler metinli ve meleğe gitmeyi de düşündüm bu şarla. O yüzden bir tane de amatist taktım. Ee, işin e, kötü tarafı olduğunu düşünüyorum. Bence burada Zelkova etkili olacak. E, Char'ın biyoloğu henüz buz topunda arkadaşlar. Yani bu fikrim doğru mu yanlış mı tam emin değilim ama Zelkova bittikten sonra Char'ın daha da rahatlayacağını düşünüyorum.
<clears throat> Şimdi e, şöyle kostüm efsunlarına gelelim. on iki zeka, yirmi büyü hızı, bin beş yüz E P. on beş büyü, on beş şimşek kask. on beş büyü, yirmi büyü hızı, dört büyüye karşı dayanıklılık bir kostüm üstlüğü. E, doksan beş yüz on büyülü S T R'li iki zekalı bir kuşağımız var arkadaşlar. Bu kuşağı fiyat performans kuşağı olduğu için aldım. Efsun olarak sadece zeka çalışıyor. altı yedi olarak işimize yarayan çok bir şey yok. Bunu değiştirebilirsiniz. Buzu güzel diye Hidra'da kullanabilirim diye aldım. Keza aynı şekilde e, Kenneth yelpazemizi de on sekiz buz yaptık. E, Efsunlarını ve altı yedisini Kenneth'imizin ve zırhımızın e, yayında getirdik arkadaşlarla birlikte. E, şöyle ben soylu set kullanıyorum arkadaşlar. Yine elli büyülü S T R on beş şimşekli bir kaskım var. E, ikinci map'e yani Ruh sırtına gideceksiniz bu arada. Beş karşı koyulmalı kız, kask almanız, kısk almanız e, sizin için daha iyi olur. Ben bunu e, hasar çıkarmak için aldım. Hasarım fazla olsun diye aldım. İlk buraya gelirken e, petin, petimin kitapları engel de değildi. E, yine Berserker'di. Berserker dememe de sinir olan var da Berserk arkadaşlar. E, otuz buz dirençli beş savunmalı bir e, irade tılsımımız var. E, ondan sonra sekiz zeka sersem on beş blok altı yedisiz bir kalkanımız var. elli büyülü S T R'li yine grana küpemiz var. Bunda eşya düşürmeyi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. E, bu map'e e, tamlıklı kolye ile gelmiştim arkadaşlar. Ama tamlığın e, yetmişten sonra çok efektif olmadığını gördüğüm için ve büyü hızı fazla gerektiği için, çünkü bu e, H P ruh kristali kolyeyi almadan önce iki tane space atağını tamamlıyordu çar. Bunu aldıktan sonra teke düşürebildik ve H P yenileme de dediğim gibi çok güzel çalışıyor. Hmm, yani bütçeniz varsa veya bulabiliyorsanız, ben otuz beş büyülü S T R'li buldum. Böyle bir şey alabilirsiniz arkadaşlar. Tamlık kolyesi yerine bunu tercih edebilirsiniz. Ee, yine elli büyülü S T R, on şimşek, on büyü, tek tamlıklı bir sis şeridi bilekliğimiz. Ee, on iki tamlık, sekiz zeka, e, sekiz metin, dört patronlara karşı beceri hasarı bir eldivenimiz var arkadaşlar. Bunu böyle almamın sebebi bosslara girmeyi düşündüğüm için böyle aldım arkadaşlar. Yani Mele'ydi, Hydra'ydı, Alastor'du. Bunlar için böyle aldım. Keza zırhı da aynı şekilde beş karşı koymalı yaptım. Ee, Kuzey Rüzgarı uçurumunda takılacaksanız ort zarara dirençli zırh yapabilirsiniz. Artı on beş olmasına da gerek yok. Artı dokuz, e, bir zırh işinizi görecektir. Keza H P'li de olabilir. Ort zarara dirençli olursa daha güzel olur ama. Ee, yirmi büyü hızı, on şimşek, elli büyülü S T R. Bunu yine, e, altı yedisini buradan Yoyo'ya selam olsun. Yoyo getirdi yayında. Efsun'u da Balzon getirdi. Balzon'a selam olsun.
Ee, <clears throat> Ondan sonra artı altı bir ruh kemeri kullanıyorum arkadaşlar. Böyle taşları çok fazla masraf olacağı için artı dokuzunu bile almadım. Artı altı ile kesiyorum. bir buçuk K on kritik artı dokuz bir kirinim var. Ee, büyülü S T R'si yok. Ee, bu itemi Dandanakan'dan getirdim. Şu üç item Dandanakan'dan geldi. Ya zırhı kendim bastım. Yani daha doğrusu yayında kumarlı bastık. Ee, biri on gibi bir kumar yaparak. Ee, Kianit de aynı şekilde. Orada uyuyan ejderham vardı. Onu çevirerek getirdim. Ee, bunun haricinde göstermediğim size ne var? Bunları gösterdik. Bunları gösterdik. Ee, petim tip iki arkadaşlar bu arada. yüz beş levele kasılmamış. Bir, e, buradan beş blok kırığım var. Buradan da e, üç canavarım kırık. Evet. Böyle bir petim var. Şu an idare ediyor. Dediğim gibi ölüyorum. Ama ölmeme rağmen kasıyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Gece A F K'ya kaldı, kaldığında yine kasabiliyor. Biyoloğumu gösterdim diye ta gösterdim sanırım. Ee, onun dışında e, dediğim gibi arkadaşlar Kuzey Rüzgar Uçurumu orta zarara direniş, defans ağırlıklı daha e, bir map. Bu yüzden burada işte ilk yaptığım itemler mesela ben e, bejli yapmıştım. Keza zırhı da bejli yaptım. Bu bejleri denediğimde ikinci map'te e, daha iyi dayanıyor ama şöyle bir şey var. İkinci map'te slotlar çok fazla toplanıyor ve e, oranlar da aynı diyebilirim yani. Hani aura düşme oranı arasında çok bir fark görmedim. O yüzden buraya aldım. İkinci map'te takılmak isteyen arkadaşlara tavsiyem okyanus ve kaskınızı beş karşı koymalı yaparsanız eğer daha güzel olur. Ee, ben buna belirli bir e, bedel ödediğim için bunu yeniden satıp beş karşı koymalı almak istemedim. Ee, <clears throat> onun dışında yani size söylemediğim ve göstermediğim bir şey yok diye düşünüyorum. Bakayım. Hmm. Yok arkadaşlar yani. Ee, bunlardan birer tane gece bırakıyorum mesela A F K'ya. Üzerime bir de pot alıyorum. Ee, güneş özütü zaten yetiyor arkadaşlar. Bir tane güneş özütü bu arada. Ama ay özütü çok fazla kullanıyor. O yüzden bir tane ay özütü açıyorum. on tane veya on bir tane de pot diziyorum. Ee, bu şekilde e, yettirmeye çalışıyorum skill oranını. E, şöyle dediğim gibi kullandıklarımda bir kritik suyu koyuyorum. Bir savunma suyu, buz balığı koyuyorum. iki yüzlü buz balığı dört won falan arkadaşlar. Yani bu da ortalama otuz üç saat gidiyor. E, böyle yüzde yirmiye ayarlıyorum mavilerimi.
Onun dışında size ne söyleyebilirim? Düşünüyorum. Statüleri unuttum arkadaşlar. Statüleri söyleyeyim size. Ee, şöyle e, statüler Dex, Int, H P arkadaşlar. Ben map'e ilk geldiğimde S T R idi. Ee, keza kasta da söylediğim gibi her zaman amacım daha fazla vurmaktı. Ama e, güzel yani H P doksan H P verdiğiniz zaman herhalde bir dört K falan bir H P alıyorsunuz. Ayrıyetten de bir seksen defans gibi bir defans oranı alıyorsunuz. Yani o yüzden e, daha iyi oluyor. Tabii çarınız kusursuz ve benzeri e, simyalı olursa zaten e, burada zaten çok rahat eder ama mat set için konuşuyorum. Mat sette arkadaşlar yani skill'de bir beş K veya bir kritikle on K fazla için e, bu defans ve H P'den vazgeçmek istemeyebilirler. Yo ara statülerim de biraz fazla e, ama buranın statülerini zaten biliyorsunuz. otuz yirmi beş otuz otuz beş. Ee, dediğim gibi yetmişle tamlığınız olsa benim şu anda e, Meteor skill ile yetmiş yedi falan oluyor sanırım tamlığım. yetmiş üç oluyormuş pardon arkadaşlar. Ee, yetmiş üç tamlık da yetiyor. Yani e, seksen dokuz tamlık yaptım sanırım. Mis vurma oranları aynı. Ee, onun dışında e, başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Büyü hızı iki yüz altmış altı. Ee, dediğim gibi işte büyülü S T R üç itemde büyülü S T R hiç yok. Ya pardon iki, iki itemde büyülü S T R, tabii üç item. Tılsım da dahil buna. İlk geldiğimde ben tılsımı e, hasar yine çıkarabilmek için elli büyülü S T R'li almıştım. yirmi beş buz beş savunma yeter diye düşünmüştüm. Yetmiyor arkadaşlar. E, otuz veya otuz bir buzlu bir tılsım alın. Mat setle gelenler için. Kusursuzlar da ihtiyaç duyuyor olabilir. E, üç itemde büyülü S T R eksiğim var komple. Ee, bir itemde de on beş kırığım var arkadaşlar. Kritikle seksen K, seksen beş K gibi bir hasar çıkarıyor. Ee, yani bence güzel. Ee, saatte kaç tane kastığımı da söyleyeyim. Video ilerledi. Ortalama arkadaşlar saatte yüz tane aura kasıyorum. Ee, yani sekiz saat uyuduğumda dört dört buçuk paket, on saat uyuduğumda beş beş buçuk paket gibi bir e, aura elde ediyorum. Bunun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok herhalde arkadaşlar. Yani dediğim gibi ikinci map'e çok fazla gitmeye çalışmanıza gerek yok. Yani bu gördüğünüz kombin e, ve şeyle e, otuz otuz bir buz dirençli bir tılsımla idare edebilirsiniz. Yani şu anda mesela enerjim bitmiş. Enerji çok fazla basmanıza gerek yok hatta. Yani kritik basmıyorum. Masraf bayağı az. Ee, isterseniz bir de markalı göstereyim. Yani savunma, bir tane savunma markası, bir tane saldırı markası alayım. Ee, markalar olduğu zaman yani nereden bakarsanız can oynamıyor gibi bir şey oluyor. Ama tabii bu bir masraf. E, masraf olduğu için de bunu çok tercih etmiyorum. En azından oyun içi masrafı tercih ediyorum. Yani buz balığı yeterli. Çünkü bu şimdi Goblin'de kasmadıysanız veya kar tanesinde kasmadıysanız, yeterli markanız da yoksa bunu elde edebilmeniz çok zor. Ama buz balığı öyle değil. Keza yaşamı da elde edebilirsiniz ama yaşamı da bıraktığınız zaman mesela çok bitiyor yaşamda. Ee, e, ay ışığının dropları da malum. Ay ışığından da öyle patır patır şey atmıyor, yaşam atmıyor yani. O yüzden ben balığa yöneldim. Ee, baktığınız zaman mat setli bir çar işte dediğim gibi e, yirmi dört saat e, saatte yüz tane kastığını varsayarsak on iki paket kasıyor. on iki paket on iki won. Ee, yan ürünlerle on beş won falan oluyor. Satılacak ürünler e, bazında bakarsanız bunların hepsi satılacak ürünler. Ben şöyle dizdim bunları. Taşlar, e, tesadüfi hazine sandıkları. Bunun tesadüfi hazine sandığına altın, gümüş ve benzeri sandıklar çıkıyor. Bir tane de zafer sandığı çıkıyor. Ondan zen, ork dişi elde edebiliyorsunuz. Onun içeriğini de satabilirsiniz mesela. Ya ikinci map'in bir artısı var arkadaşlar. Ee, şu örs parıltılı istiridye ve şu yoar hazine sandığını kasabilirsiniz. O da bossların olduğu yere bırakırsanız ama mat setli çar boss keserken çok hani e, sağlam olmuyor. Bunu daha çok kusursuz setli çarlar yapabilir. Mesela savunma markasını bastım. Şimdi şu slotun içine girmek istiyorum. Savunma markası çok etkiliyor arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi hani marka basma taraftarı hiçbir zaman olmadığım için e, bunu tercih ediyorum. E, Dediğim gibi bekçiler tılsımı kullanıyordum burada. Bekçileri çıkardım. Nazara geçtim. Hiçbir şey fark etmedi bu arada. Yani e, Rus sırtı için daha çok o. Gördüğünüz gibi can yüzde yirmi beşe bile düşmüyor. Yani şu anda. Tabi buz balığı da basılı ama savunma markası bastığınız zaman buz balığı basılı olmasa bile genel anlamda baktığınızda canınız çok oynamıyor arkadaşlar. Hmm. Yani yatmadan kasabilseydi benim beklentimi daha güzel kasardı ama sağlık olsun. Yani benim için Aura Farm'a gelebilmek bile mat set, biyologsuz, yani çift savunma almıyorum, Zelkova almıyorum, Togis almıyorum. Mat set ve bu itemlerle e, bence güzel. Hmm, dediğim gibi zırhın on beş olmasına gerek yok. Biz kendimiz bastığımız için böyle ort zarara direniş veya H P'de işinizi görecektir. E, bunun dışında Söylemeyi unuttuğum bir şey yok. Göstermediğim bir item yok diye düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, hepsini okuyorum arkadaşlar. Yani e, eğer videoya da on bin beğeni gelirse e, Aura Farm'ında iyileştirmeci şaman videosunu da çekeriz. E, bunu da ekleyeyim ve videoyu bitireyim. E, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. E, Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Görüşmek üzere. See you later.